Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Fetvalar dersinde beraberiz kıymetli arkadaşlarım. İkinci sorudayız. <clears throat> İkinci soru. Nebzetun ta'rifiyetun, özet bir tarif li esmaillahil husna tis'ati ve tis'ine, Allah'ın 99 isminin, Esma-i Hüsna'sının kısa bir özeti. Başlığımız Allah'ın 99 isminin özeti. Bunu açıklamasını şimdi verecek. Bakalım. Akbaran Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Resulü aleyhisselam haber verdi. Fi ahadi ahadithihi, hadislerinden birinde ennallâhe subhanahu ve teala, muhakkak ki Allah subhanahu ve teala için vardır. Tis'aten ve tis'ine ismen, 99 isim vardır. Men hafizaha ve ahsaha, kim o isimleri ezberler ve sayarsa dehalel cennet, cennete girer. Evet, Allah Resulü Aleyhisselam'ın böyle bir hadisi vardır. Vel hifzu vel ihsa'u fil hadisi şerifi. Bu hadisteki ezberleme ve sayma, yani şunu kastediyor. Marifetallahi subhanahu ve teala bi esmaihil husna ve bi sıfatihil ula, Allah'ı yüce sıfatlarıyla ve güzel isimleriyle tanımak, vel imane bihi ve onlara inanmak, vel imtithale li evamirihi ve onun emirlerine yapışmak. Buradaki hıfz ve ihsa ile kastedilen, sayma ile kastedilen budur kıymetli dostlarım. Evet, ve fil hakikati, gerçekte enne esma Allah Teala, Allahu Teala'nın isimleri leyset mahsureten fi hada'l adedi, bu sayıyla sınırlı değildir. Ve zikrul adedi huna, burada sayının zikredilmesi işaretun, şuna işaret etmektedir. İlâ enne hâzihil esmâ'e, şüphesiz bu isimler hiye eşheru esmâillahi Teala, Allahu Teala'nın isimlerinin en meşhurlarıdır. Yani meşhur olan 99 ismidir. Yoksa Allah'ın isimleri sayılamayacak kadar çoktur. Ve kad zikret, zikredildi hâzihil esmâ'u, bu isimler fi rivayet Tirmizi ve İbn Mace fardan fardan, İbn Mace'nin ve Tirmizi'nin rivayetlerinde tek tek zikredildi. Vel esmâ'u hiye, bu isimler şunlardır. Huvallahu, o Allah ki o Allah'tır. Ellezî la ilahe illahu, ondan başka ilah yoktur. Er-Rahmanu, o Rahmandır, esirgeyendir. Er-Rahimu, o bağışlayandır. El-Meliku, buyrukları tutulandır. El-Kuddusu, noksanlıktan arınmış olan. Es-Selamu, yarattıklarına selamet veren, onları selamette kılan. El-Mu'minu, inananları güvende kılan.
El-Müheyminu, hükmü altına alan. Tabi bunlar tek kelimeyle izah edilecek kadar kolay bir isimler değil. Manaları geniştir ama burada kısa bir şekilde öz bir kelimeyle ifade edecek, akılda kalacak şekilde söylemek istersek böyle söylüyoruz. Devam edelim. Evet. El-Azizu, aziz, ulu, galip, El-Cebbaru, dilediğini zorla yaptırma gücüne sahip olan, El-Mütekebbiru, yegane büyük, El-Haliku, yaratıcı, El-Bari'u, eksiksiz yaratan, El-Musavvir, her şeye şekil veren, El-Gaffar, günahları örtücü, mağfireti bol olan, El-Kahhar, isyankarları kahreden, El-Vehhab, karşılıksız veren, El-Razzak, çokça rızık veren, El-Fettah, hayır kapılarını açan, El-Alim, her şeyi bilen, El-Kabid, daraltma gücüne sahip, ruhları kabzeden, can alan, El-Basit, rızkı genişleten, El-Hafid, kafirleri alçaltan, El-Rafi', inananları yükselten, yücelten, El-Muizz, yücelten, aziz kılan, El-Müzil, zelil kılan, değersiz kılan, Es-Semi' işiten, El-Basir, gören, El-Hakemu, hükmedici, iyiyi kötüden ayırt edici olan, El-Adlu, adaletli olan, El-Latif, kullarına lütfeden veya her şeyi en ince ayrıntısına kadar bilen, El-Habir, her şeyden haberdar olan, El-Halim, hemen cezalandırmayıp yumuşak huy sahibi olan, mühlet veren, El-Azim, azametli olan, El-Gafur, çok affedici, El-Şekur, çok şükürlere karşılık veren, az amele bile çok sevap veren, El-Ali, yüce, yüceltici, El-Kebir, büyük, El-Hafiz, koruyan, El-Mukit, bedenlerin ve ruhların gıdasını yaratıp veren, El-Hasib, hesaba çeken, El-Celil, yücelik sıfatları bulunan, El-Kerim, cömert olan, El-Rakib, gözeten, El-Mucib, dualara cevap veren, El-Vasi', rahmeti geniş olan, El-Hakim, her işi hikmet dolu olan, hikmet sahibi, El-Vedud, müminleri seven, El-Mecid, şerefli, yüksek olan, El-Ba'ith, öldükten sonra dirilten ve peygamber gönderen, Eş-Şehid, her şeye şahit olan, El-Hak, hakkın kendisi, El-Vekil, kulların işlerini yerine getiren, El-Kavi, güçlü, kuvvetli, El-Metin, yine aynı şekilde güçlü, kuvvetli, El-Veli, müminlere dost ve yardımcı, El-Hamid, övgüye layık olan, El-Muhsi, her şeyi sayıp bilen, El-Mübdi, El-Mubdi'u, her şeyi yokluktan ortaya çıkaran, El-Mu'id, öldürüp yeniden dirilten, El-Muhyi, dirilten, El-Mümit, öldüren, El-Hay, son, her zaman diri olan, El-Kayyum, yarattıklarını sevk ve idare eden, El-Vacid, evet, El-Vacid, istediğini istediği anda bulan, çok bilmediğimiz bir isim, El-Macid, şanı yüce ve keremi çok olan, El-Vahid, bir olan, Es-Samed, kimseye muhtaç olmayan, her şeyin kendisine muhtaç olduğu, El-Kadir, her şeye gücü yeten, El-Muktedir, her şeye gücü yeten, kudret sahibi, El-Mukaddim, istediğini öne alan, El-Muahhir, istediğini geri bırakan, El-Evvel, başlangıcı olmayan, El-Ahir, sonu olmayan, El-Zahir, varlığı açık olan, El-Batın, <clears throat> zat ve mahiyeti gizli olan, El-Vali, sahip olan, El-Muteali, noksanlıklardan yüce, El-Ber, e, iyiliği çok olan, Et-Tevvab, tövbeleri çokça kabul eden, El-Muntakim, asilerden intikam alan, El-Afu, günahkarları affeden, El-Rauf, şefkati çok olan, El-Malikel Mulk, mülkün sahibi, Zülcelali vel İkram, azamet ve cömertlik sahibi, El-Muksit, adaletli olan, El-Cami' e, <clears throat> birbirine zıt şeyleri bir araya getirebilen, El-Gani, son derece zengin olan, kimseye muhtaç olmayan, El-Mughni, dilediğini muhtaç olmaktan kurtaran, El-Mani, <clears throat> istediği şeylere engel olan, El-Darru, dilediğini zarara sokan, En-Nafi'u, e, dilediğine fayda veren, En-Nur, aydınlık veren, aydınlatan, El-Hadi, hidayete erdiren, El-Bedi', çok güzel yaratan, El-Baki, varlığı sürekli olan, El-Varis, mülkün gerçek sahibi, Er-Raşid, yol gösterici olan, Es-Sabur, çok sabırlı olan, günahların hemen karşılığında cezasını vermekte acele etmeyen. Böylece Allahu Teala'nın 99 isminin özetini saymış olduk dostlarım. Başka bir dersimizde görüşmek üzere. Ma'asselame. İlel liqa.